1996-1997 sezonu Türkiye Kupası çeyrek finalindeyiz. Çift maç üzerinden oynanan bu turda ezeli rakipler Fenerbahçe ve Beşiktaş yarı finale yükselmek için mücadele edecekler. Aynı zamanda çok çetin bir lig mücadelesinin içinde olan iki ekibin kupadaki ilk randevusu için 22 Ocak 1997 gününde Fenerbahçe stadına gidelim. Sarı lacivertlilerin savunmasında Hög'ün eksikliği göze çarparken Beşiktaş tam kadro sahada. Hakem Ahmet Çakar'ın yönettiği bu kritik karşılaşmaya uzanalım şimdi.
These sexy people. Tell them after the game, Sergen abi.
Ben bugün futbolcularımızdan çok iyi bir performans bekliyorum ve maçı almak için sahaya çıkacaklarını ümit ediyorum.
İnşallah kazanacağız. Taraftarımızı mutlu edeceğiz.
İkinci maç için avantajlı bir skor elde etmeye çalışacağız. Benim takımım iyi bir takım. Bugün burada iyi bir sonuç alacağımızı ümit ediyorum.
Televizyona bakıyor Ahmet Çakar. Düdüğünü çalmak üzere. Beşiktaş başlıyor maça. İki takıma da başarılar. Serdar topu alıyor. Sergen.
Daniel Amokachi. Serdar destek veriyor. Amokachi. Sol kanada Serdar'a. Ceza sahasına Mehmet aldı. Amokachi yanında. Amokachi son anda Fenerbahçe savunması. Saffet Fenerbahçe hata. Amokachi 2-2 yakaladı Beşiktaş. Savunma yerleşmek üzere. Mehmet. Amokachi. Amokachi Fevzi. Fevzi çıktı, Amokachi aşırtsa. Mehmet. Erkan. Ceza sahasına. Ertuğrul'dan kafa. Kaleci uzanıyor. 11. dakika işte pozisyon ceza sahasına. Ertuğrul vuruyor kafayı. Fevzi son anda uzandı, kornere attı topu. Amokachi. Ertuğrul. Yankov. Alpay kafa aldı dışarıya. Ertuğrul dışarıya bırakıyor topu. Maçın başından beri yakalanan en net pozisyon 17. dakika. İşte orta ceza sahasına. Alpay, Ertuğrul dışarıya bırakıyor. Mehmet. Erkan. Ertuğrul. Sergen aldı. Sergen Serdar'a karşı karşıya. Serdar ve gol ve gol ve gol. Beşiktaş 1-0 öne geçiyor. 18. dakika Serdar attı. Beşiktaş 1, Fenerbahçe 0. 18. dakika gol Serdar. Ertuğrul'la başladı. Sergen pasını verdi ve Serdar attı. Serdar dakika 18. Beşiktaş 1, Fenerbahçe 0, Fenerbahçe stadında. İşte Rasim Kara görüntüye geliyor. İşte izliyoruz golü. Sergen'den pas. Serdar topu ağlara gönderiyor. Ara pası Sergen'den. Ve Serdar'ın topu ağlara göndermesi. Maçta 18. dakikaydı değerli seyirciler. Serdar'ın bu golüyle Beşiktaş 1-0 öne geçti. Tribünlerde istenmeyen görüntüler var şu anda değerli seyirciler. Kemalettin, Selahattin. Selahattin de Kostadinov'a. Kostadinov gidiyor karşı karşıya. Kostadinov dışarıya. Mutlak bir gol kaçırıyor Kostadinov.
22. dakika. Karşı karşıya kaldı. Offside yoktu. Ceza sahasına girdi. Vuruşunu yaptı ama dışarıya. Uche. Okocha. Sağ kanada İlker'e. İlker ceza sahasında. Ceza sahasına. Gol pozisyonu Mırmiç son anda. Mırmiç, Tarık uzanıyor. Mırmiç uzandı ve aldı topu. İşte Marian Mırmiç ve mutlak bir gol pozisyonuydu. Tam bir volelik pozisyon. Tecrübeli Mırmiç kalesinde bekliyor. Tarık yatarak vuruyor. Erol. Kemalettin Ata destek verdi. Orta pozisyonu sıyrıldı. Şimdi orta ceza sahasına. Saffet. Tarık vuruyor voleyi. Kale boş, savunma dokunuyor. Mırmiç uzanmıştı. Top hızlanmadı ve savunma kurtardı. İşte Tarık görüntüye geliyor. Pozisyona bakın, Mırmiç uzanıyor. Top havalandı fakat hız kazanmadı ve son anda Beşiktaş savunması uzaklaştırıyor. Tarık. Okocha. Okocha. Okocha gidiyor. Sıyrıldı savunma. Şimdi Kostadinov. Erol Ata destek verdi. Tarık. Tarık sıyrıldı. Tarık kaleye ve gol ve gol ve gol. Çok güzel bir gol atıyor Tarık. Tarık çok güzel bir gol atıyor ve Fenerbahçe beraberliği yakalıyor. Fenerbahçe 1, Beşiktaş 1. Tarık atıyor. 42. dakika. Tarık atıyor. Fenerbahçe 1, Beşiktaş 1. Kaleye uzak bir mesafe. Tarık'ın golünü izliyoruz değerli seyirciler. İşte top 90 diye tabir ettiğimiz yere yerden gidiyor ve bu golle Fenerbahçe durumu 1-1 yapıyor. Çok sert vuruyor Tarık. Mırmiç uzanıyor. Çok güzel bir vuruş. Takımı adına topu ağlara gönderiyor ve durumu 1-1'e getiriyor Tarık. İlker. Kostadinov karşı karşıya. Kostadinov ve Mırmiç. %100 golü önlüyor Mırmiç. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Amokachi. Mehmet. Ertuğrul topu aldı. Ertuğrul Amokachi. Amokachi karşı karşıya. Amokachi pozisyonu kaybetmek üzere, kaybetti. Şimdi döndü. Amokachi kaleye doğru yerden ve gol. Büyük bir hata ve top ağlarda. Saffet topu kendi ağlarına bırakıyor. Durum 2-1 oluyor. Amokachi herkes pozisyon geçti derken top ağlara gidiyor ve 2-1 oluyor. Saffet Akbaş. Kaleci Fevzi görüntüde. Rasim Kara çok ilginç bir pozisyon. Ekrana gelecek birazdan ve Beşiktaş 2-1 önde.
Daniel Amokachi ortaya çıkarttı ama Fenerbahçeliler topu kendi alanına bıraktılar. Ve işte pozisyon. Amokachi topu alıyor. Amokachi pozisyonu kaybediyor. Açı çok dar. Amokachi gidiyor. 3 Fenerbahçeli var. Amokachi, Saffet Akbaş topu kendi kalesine gönderiyor. Saffet Akbaş kendi kalesine bırakıyor. Amokachi. Alpay. Sergen. Sergen kaleye doğru. Kaleci Fevzi. Ve dışarı gidiyor top. İşte pozisyon. Fevzi direğin hemen üstü. Direğe de temas var. Ve dışarı gitti. Okocha köşe vuruşunu kullanacak. Ceza sahasına. Uche yükseldi. Uche vurdu. Direkten dönüyor ve gol. Kostadinov attı. Kostadinov attı. 2-2 oldu. Kostadinov. Durum 2-2 oluyor. İstanbul Fenerbahçe Stadı'nda nefesleri kesen bir derbi. Lazzaroni görüntüde. Türkiye Kupası'nda nefesleri kesen derbi. Durum 2-2 oluyor. Kostadinov topu ağlara işte böyle gönderiyor. Uche Kostadinov alıyor. Ayağıyla dönüyor. Önce direkt ve top ağlarla kucaklaşıyor. Durum 2-2 oldu Kadıköy'de. Fenerbahçe 2, Beşiktaş 2. Müthiş bir maç izliyoruz. Beraberlik golü. Uche, Kostadinov ve durum 2-2. Uche, Tarık, Selahattin hareketli. Selahattin ceza sahasında penaltı. Penaltı diyor Ahmet Çakar. Beşiktaş'ta itirazlar. Beşiktaş'ta itirazlar, penaltı. İşte çok ilginç bir maç. Ahmet Çakar'a itirazlar. Penaltı. Penaltı, penaltı. Fenerbahçe penaltıyı kazanıyor. Pozisyon görüntüde. Müthiş itirazlar Beşiktaş takımında. Pozisyonu izliyoruz. Selahattin dışarıda diyor Beşiktaşlı oyuncular. Ve maçın hakemi hayır diyor, penaltı diyor. Ahmet Çakar Alpay'a sarı kartını gösteriyor. 79. dakika. Süper bir maç izliyoruz Fenerbahçe stadında. Nefesleri kesen bir derbi. Değişik açılardan izledik. Penaltının oluşumu. Okocha penaltıyı kullanacak. Beşiktaşların itirazları devam ediyor.
Ahmet Çakar kırmızı kart çıkarabilir. Ahmet Çakar kırmızı kart çıkarıyor. Ahmet Çakar kırmızı kart çıkarıyor. Alpay'a kırmızı kart çıkıyor. Penaltıdan sonra itirazlar. Alpay'a kırmızı kart çıkıyor. Alpay'a kırmızı kart çıkıyor. Alpay ve Beşiktaş 10 kişi kalıyor Fenerbahçe stadında. Alpay kırmızı kart görüyor. Maçın bitmesine 10 dakika var. Ahmet Çakar penaltıyı çıkartıyor. Penaltıyı gösteriyor. Kırmızı kartı Alpay'a. Ve Alpay takımını oyun dışı 10 kişi bırakıyor. Oyun dışında kalıyor. Okocha. Penaltıyı Okocha kullanacak. Okocha penaltıyı kullanacak. Okocha kullanıyor penaltıyı. Mırmiç kalesinde çok dikkatli, işte maçın kritik anı. Kritik an geliyor. Okocha geliyor. Okocha vuruyor. Mırmiç kurtardı. Mırmiç kurtardı. Mırmiç kurtardı. İnanılmaz bir maç izliyoruz değerli seyirciler. İnanılmaz bir maç. Penaltı, kırmızı kart. Mırmiç kalesinde devleşiyor Beşiktaş adına. Uzanıyor, çıkartıyor ve Fenerbahçe penaltıyı kaçırıyor. Ve çalan düdük, artık her şey rövanşta belli olacak. Maç 2-2 bitti. Rövanşta biliyorsunuz aynı şehir takımları arasında gol averajı yok. Kazanan takım kupada yarı finalist olacak değerli seyirciler.
Bir tansiyon vardı bugün.
Ya böyle hakemler olsa normal ya. Dışarıda mı değil mi diye iddiaya girdik. Eğer dışarıdaysa penaltı hakemi bırakacak. Söz verdi. Bakalım bırakabilecek mi adam mı? Hakem Evet, dışarıda.
Dışarıda mı diyorsun penaltı için? Uche, you had good pass in the goal, but you missed the winning.
Yeah, that's football. You know, it's two games. We have the second game in Fenerbahçe and Beşiktaş, so we go try our best to win the game.
Yeah. Okay, thank you very much. Evet, Uche iki ayaklı bir mücadele bu diyor ve ikinci maçta gerekeni yapıp Beşiktaş'ı yenmek istiyoruz diyor.
Hocam konuşabilir miyiz?
Peki başka yere git başka. Gel. İlk maç berabere kaldık ama orası da bize yakın. Orada İstanbul sayılır. Yani orada da çıkıp kazanmak için çıkacağız. Hayırlısı.
Penaltı şansımız vardı. İkinci maç için avantajlı olabilirdik ama olmadı. İkinci maça kaldı her şey.
Evet, tipik bir kupa maçı oldu. Kazanmamız gerekiyordu. Kazanabileceğimiz bir maçı ama Okocha'nın da penaltıyı kaçırması rövanşa kaldı iş.
15 yıl sonra Rüştü oynuyor, Boliç oynuyor.
Bilmiyorum, büyük ihtimalle belki Tayfun takıma girebilir. O daha güçlü bir ekip olacağız. Rövanşı çok rahat alacağımızı zannediyorum.
Valla dediğim zor, derbi maçları zor. Bir de ben ikinci yarıdan birlikte ilk maçımı zorlandım birazcık. Ama inanıyorum ki iyi mücadele ettik. Şanssızlık, yoksa rahat kazanabilirdik bu maçı bence.
Penaltı pozisyonuna ne diyeceksin?
Valla hakemin görüşü penaltıysa bizim söyleyecek bir şeyimiz yok. Bana göre pozisyon dışarıdaydı.
Peki 2-2'lik bir skor avantaj mı Beşiktaş için?
Avantaj değil, dezavantaj değil. Derbi maçı ne zaman ne olacağı belli olmaz.
Maça iyi başladık. Golü attıktan sonra bir panik içine girdik. Çok kısa bir dönem içinde. Zannediyorum dışarıda olan bir eylem. Bilmiyorum tabii. Akşam televizyonda daha iyi göreceğiz. Penaltı pozisyonu oldu ve Alpay kırmızı kart gördü. 10 kişi kalınca tabii ki bu da doğaldır. Derbi maçlarda bir kişi eksik kalınca rakip kendi sahasında biraz daha saldırması doğaldır.
Num placar favorável.
Ve elimize geçen çok büyük bir fırsatı değerlendiremedik. Belki skor levhasını değiştirip oyunu lehimize sonuçlandırabilirdik.
E aí ficou com a perda do.
Marian, bugün çok iyiydin kalede.
Bugün çok iyi oyna Beşiktaş. Çok iyi maç, çok iyi çalışma, hepsi futbolcu. İkinci maç Beşiktaş. Beşiktaş galip, garanti finale.
Penaltı kurtardım bir de.
Penaltı belki bilmiyorum.
Tansiyonu yüksek bu unutulmaz karşılaşmada siyah beyazların hedefindeki isim Ahmet Çakar oluyordu.
Darbe, çekme, vurma gibi bir olay yok.
Evet.
Pozisyon ceza alanı dışında. Yani pozisyonda penaltı yok. Ahmet Çakar da bu pozisyonda net bir penaltı verdi.
Evet.
Sence niye verdi?
Valla ben orada kırmızı kart gördüğüm pozisyonda da aynısı oldu. Yani birazcık seyircinin atmosferine kaldı gibi geliyor bana. Ben öyle değerlendiriyorum. Yani çünkü aramızda nereden baksanız bir 20 metre var Ahmet Çakar'la. Çok net görmüş gibi penaltı noktasını verdi. Anlamadım ben bunu.
Çok fazla uzak değildi pozisyon Ahmet.
Valla buradan görüldüğü kadar da
Verirken çok net verdi. Ama pozisyonun penaltıyla uzaktan yakından alakası yok. Bence.
bence de yok. Bir de yan hakemin de burada uyarması lazım bence.
Peki ben sana şimdi futbolcu olarak diyorum ki pozisyonun uzaktan yakından alakası yok. Hakem de yanlış verdi.
Evet. Evet.
Tamam, kabul ediyorum.
Tamam.
Ama orada susmak lazım.
Evet.
Fermuar çekmek lazım. Atıldın.
Tamam.
Rapora ne yazılacak bilmiyorum. Herhalde iyi şeyler yazılmayacak. İki maç ceza yediğin zaman iki maç oynayamayacak.
Bana da öyle geliyor.
İnönü Stadı'ndaki ikinci maç öncesi Hök takıma geri dönerken bu kez karşılaşmanın hakemi Muhittin Boşat oluyordu. 5 Şubat 1997 gününe gidiyoruz şimdi de.
Çalan düdük, Fenerbahçe maça başlıyor. Her iki takıma da başarılar. Okocha'nın pası. Birinci dakika Boliç gidiyor. Boliç ceza sahasında, Rahim uzaklaştırıyor. İyi korner atabilen bir oyuncu Okocha. Ceza sahasına. Penaltı noktasına kafa Mırmiç. Saffet vurdu kafayı. Amokachi. Serdar. Serdar ceza sahasına. Ertuğrul offside. Offside, offside. Offside. Savunma bir anda ileri çıkıyor. İşte pozisyon. Top ayaktan çıkıyor. Serdar iki oyuncu birden geldi. Selahattin. Alpay'ın ortası yerden. Mustafa. Ertuğrul araya giriyor. Serdar aldı sol kanat. Serdar ceza sahasına. Röveşata. Oyun devam ediyor. Mehmet yerden. Savunma atak sürüyor. Amokachi. Röveşata ve gol! Ve gol Amokachi. Savunmaya çarpıyor, gol oluyor. Beşiktaş 1-0 öne geçiyor. 20. dakika. 20. dakika. Amokachi savunmaya çarpıyor. Beşiktaş 1-0 önde. Beşiktaş 1, Fenerbahçe 0. Lazzaroni görüntüde. Beşiktaş tribünleri görüntüde. 1-0 önde. Kaleci Fevzi çok şanssız bir an yaşadı. İşte Amokachi. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Amokachi. Uche'ye doğru geliyor top. Ve ağlara gidiyor. Değişik açılardan izliyoruz. Amokachi Uche'ye çarpıyor ve ağlarda. Okocha. Şimdi orta. Kafa ve gol, gol, gol. Saffet ve Uche giriyorlar. Gol oluyor. Durum 1-1 oluyor. Tehlikeli bir nokta dedik değerli seyirciler. Beraberlik golü geliyor Fenerbahçe'nin. Rasim Kara görüntüde. Beraberlik golünü atıyor Fenerbahçe. İşte pozisyon. Saffet ve Uche. Top ağlarda gol. Ve bu golle durum 1-1 oluyor. Saffet ve durumu 1-1'e getiren gol.
Sergen. Ali. Ertuğrul. Mehmet karşı karşıya. Mehmet vurdu ve gol ve gol ve gol. Şifo Mehmet attı. Şifo Mehmet attı. Beşiktaş 2, Fenerbahçe 1. Karşılaşmada 49. dakika. Şifo Mehmet topu ağlara gönderiyor. Beşiktaş 2, Fenerbahçe 1. Beşiktaş tribünleri ayakta değerli seyirciler. Bir anda ceza sahası içine gelen top Ertuğrul bırakıyor. Şifo Mehmet topu ağlara gönderiyor. Bu golle Beşiktaş 2-1 önde. Mehmet topu ağlara gönderiyor. Beşiktaş 2, Fenerbahçe 1. Okocha. Tek top. İlker atakta. Boliç ceza sahasında. Boliç'e doğru. Boliç kafa. Mırmıç'ı kucağına. Amokachi. Yerden Mustafa karşılıyor. Tayfun. Arkadan müdahale. Sarı kartı var Mehmet'in, kırmızı olacak. İkinci kırmızı kart çıkıyor. Mehmet oyundan atılıyor. Mırmiç. Muhittin Boşat Beşiktaş yarı finalde diyor değerli seyirciler.
Yine büyük bir heyecan fırtınasının ardından gülen taraf Beşiktaş oluyordu. Adını yarı finale yazdırmayı başaran siyah beyazlılar yine çok gergin geçen bir eşleşme sonrası o sezon kupayı kazanacak olan Kocaelispor eleniyordu.